Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan kamera arkası sahilde arkadaşlar. SeyFer'in duygusal sahnesi seçiliyor. Kamera arkası görüntüleri sizlere sıcak sıcağına aktarıyorum. Tabii sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden muhteşem paylaşımlarımız geliyor, gelmekte de olacak. Yapmanız gereken tek şey, hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Yorumlarınızı, sorularınızı bekliyorum. Gaddar dizisinin bazılarınız yazmışsınız. Gaddar dizisinin kamera arkası görüntülerinde sizler için arkadaşlar yarın da paylaşacağım arkadaşlar. Takipte kalın ki tüm dizilerin kamera arkasını istediğiniz zaman sizlere aktarabileyim arkadaşlar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.